Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Evet arkadaşlar, yine en etkili dualardan bir tanesini daha yayınlıyorum. Bu ismi şerifi okuyan ve okumaya devam edenlerin duaları asla reddolunmaz. Her şeye hayat veren, dirliği sonsuz olan ve can veren Allahu Teala'nın Yâ Hayy ismi şerifidir arkadaşlar. Aşağıdaki şekilde ya da Yâ Hayy Celle Celaluhu olarak okunabilir. Bu ismi şerifin zikrine gece gündüz devam eden kişinin duası müstecap, yani kabul olur ve onun duası reddolunmaz. Bu ismi şerif manada havası ise uzun ömür ve bol rızıktır. Hastalıklar içinde şifa veren bir ismi şeriftir arkadaşlar. Gelelim okunacak ismi şerifimize. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu yine la hayye fi deymumiyeti mülkihi ve beki'a. Anlamı ise arkadaşlar şöyle: Ey hiçbir diri mevcut değilken mülkünün ve bekasının devamlılığı içerisinde diri olan Yâ Hayy anlamına gelmektedir dostlar. Bu ismi şerif en az on sekiz defa ya da üç yüz yirmi dört defa okunabilir ya da sayı belirlemeden istediğiniz kadar okuyabilirsiniz. Okumaya başlanan her esmanın hiç bırakılmadan devam edilmesi çok önemlidir. Asla terk edilmemelidir dostlar. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.